seventy-two hour, goddamn, I feel amazing. Damn, I'm in the matrix. My mind is living on cloud nine, and this nine is never on vacation. Start up that Maserati.
Herkese selamlar dostlarım, ben Emircan. Bugün sizlerle birlikte Bloxburg'da nasıl kolayca ee, para kasılır onu göstereceğim. Bu arada yanımda Yusuf var. Hoş geldin kankicim.
Hoş bulduk.
Bu arada Yusuf masayı kuruyor arkadaşlar.
<laughs>
Evet gençler, bugünkü taktiğimiz cidden Bloxburg'un e, çoğu kişisinde olan bir şey. E, bu taktik cidden efsane bir taktik.
Olmayan bir şey.
Olmayan mı? Olan ya. Yani ünlü bir taktik.
Olmayan.
Ünlü bir taktik gençler bu. E, bu taktiğin ismi gençler e, Tree Farm.
Allah Allah.
Yani mesela elma veya portakal ağaçlarını koyarak farm yapıyorsunuz. Böyle sulayarak falan farm yapıyorsunuz. Biz şu an böyle dizdik. Şimdi arkadaşlar sizlere e, paramı göstereyim şurada. Şu an zoom yapmışımdır buraya. E, paramı görüyorsunuz. Şimdi arkadaşlar ben videoyu hızlandıracağım sizlere burada. Ve ne kadar topladığımı göstereceğim. Hadi şimdi videoyu hızlandıralım.
Messing with my head again. You had your heart set on me. But these feels, they come and go, and they come so easily. Tell me what it is about you that I can't forget. But you're breaking down my walls again, just to set me free. Why do I, baby, why do I love the way you always, always leave me? Why do I, baby, why do I love the touch but never love the feeling? Why do I, baby, why do I love the way you always, always leave me? Why do I, baby, why do I love the touch but never love the feeling?
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi e, <laughs> en başta yetmiş bir K vardı. Ve şu an seksen altı K paramız var. E, benim burada da ağaçlar var fakat bu ağaçlar daha büyümedi. Şu an water, yani su istiyorlar. Şöyle gözünüzün önünde de birazcık sulayalım. Arkadaşlar bunun gelişmiş versiyonunu on gün içerisinde çekmeyi planlıyorum. Ee, ama şu an çekemiyorum çünkü Robux lazım. Yusuf piçi bana Robux verecek. <laughs> Piç demedim abi, özür dilerim, özür dilerim.
Tabii.
Sana piç demek istemedim.
Tabii. Tabii evladım tabii.
<laughs> Ama cidden gençler, şaka bir ki şaka bir ki ne ya?
Tabii.
<laughs> Şaka bakıp yana cidden sizlere bu farmın daha gelişmiş halini göstereceğim. Yani nasıl daha kolayca olur onu göstereceğim. Şimdilik sulamayacağım çünkü yani satacağım şimdi zaten. Ee, evimde böyle küçük bir şey. Arkadaşlar Bloxburg oynayan arkadaşlar bu arada e, cidden Bloxburg'da güzel ev yapmayı beceren arkadaşlar varsa bana yazabilirler.
Tabii. Ben
Sen benim takipçim misin piç? <laughs> Neyse. Ee, yani evimi şöyle göstereyim ben.
Emircan abi! Emircan abi!
<laughs> Yani ben evim şöyle bir şey.
Evet.
Ee, yani küçük, şurada mesela beş veren yatağım var gibi falan. Ee, böyle her şeyi farm evi gibi bir şey yaptım. Şuraya da birazdan televizyon koyarım. Ee, bir yandan pizzacıda katılıp bir yandan da gençler e, işte bu tree farm'ı yapıyoruz. Neyse videonun sonuna gelelim. Ee, beni izlediğiniz için teşekkürler. Yakında da gençler bu arada bedava Tron nasıl alınır onun ikinci versiyonunu çekeceğim. Ve bu arada açıklamadan da Yusuf'un kanalına abone olmayı unutmayın. Kendisi de iki K'ya doğru gidiyor. Hepinizi çok ama çok seviyorum gençler. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.
The pain.